Avukat bey, bir yere mi gidiyorsun?
Evet.
Ama bana evde benimle kalacağını söylemiştin. Öğretmen geldiğinde hani yanımda olacaktın?
Yarın yanında olacağım. Hem de yanı başında olacağım. Öğretmenim bırak seni cezalandırmayı, azarlayamayacak bile. Bundan emin olabilirsin. Bondita'ya böyle söylediğimi hatırlıyorum. Ama başka sorumluluklarım da var değil mi?
Bir erkeğin karısından daha önemli olan diğer sorumlulukları neymiş öğrenmek isterim.
Mini'nin sorumluluğu. Bondita, bir bağa isim vermiş olmak önem sıralamasını değiştirmez. Tamam mı? Bir erkeğin karısına olan sorumluluğu gibi başka arkadaşlarına karşı da sorumluluğu olabilir. Beni anlıyor musun? Bondita, bir arkadaşın diğer arkadaşa karşı da sorumlulukları olabilir.
Evet. Evet, haklısın. Paris senin çocukluk arkadaşın Anirudh. Benim malikaneye gelişimin öncesinden beri arkadaşsınız. Benim evlenmemin öncesinden beri süren bir arkadaşlık değil mi bu Anirudh? Yani benden önce onunla ilgilenmen daha iyi olur.
Bondita, kimin önce kimin sonra olduğunu zaman belirlemez. Bu bağlarla ilgilidir. Eşler arasındaki bağ gibi sıkı olan arkadaşlık bağları da vardır. Bunu unutma, tamam mı? Ancak bu kişilerle olan bağlar biraz daha farklıdır.
Anlıyorum avukat beyciğim.
Bana, bana getirdiğin şey de ne?
Bu mu? Bu ka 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 kahve.
Bondita, bunun adı kahve değil. Bunun adı kahve. Kahve de kahve.
Ka kahve.
Kahve tam doğru değil. Bunun adı kahve. Söyle bakayım.
Bu İngilizce'de var ya, gerçekten çok garip Anirudh. Ne kadar garip bir isimmiş o kahve.
Hadi tekrar söyleyelim. Bu kahvedir Bondita.
Ben de öyle söyledim zaten.
<laughs> Bondita. Bak, benden sonra hemen tekrar et, tamam mı? Hadi.
K.
K
Çok iyi. V.
V. Pari ile bir yere gitmen gerekiyor, öyle değil mi? Eğer bana anlatmaya devam edersen geç kalacaksın.
Evet, haklısın. Şimdi çıksam iyi olur.
Evet, git sen. Ya kocam zamanında eve dönmezse ve öğretmen elindeki sopayla gelip bana vurursa yine? Anlatsam da inanmaz ki anirudh.
Sözümü asla unutmayacağım. Zamanında döneceğim. Anlaştık mı?
Ne? Yani beni doktora mı götürüyorsun? Hayır, ben doktora falan gitmem. İnsanlar ne der sonra, bilmiyor musun? Kadınlar doktora gitmez Anirudh.
Gayet de gider Mini. Sen ne zamandan beri başkalarının ne düşündüğüne önem veriyorsun? Ve bana bunları söyleyebilmek için mi eğitim aldın sen?
Eğitimli olmam Tulsipur halkının ortalıkta benimle dalga geçebileceği anlamına gelmiyor. Ayrıca babamı da düşünmem gerekiyor. İnsanlar onunla uğraşacaklardır.
Sence ben bunun olmasına izin verir miyim? Bu arada Tulsipur'da değil de Kalküta'da doktor randevusu ayarladım, merak etme. Yani tabii doktora gitmiş olacaksın ama buralarda hiç kimsenin haberi olmayacak. Gidelim mi?
Kimse bilmeyecek ama ya doktor hastalığım hakkında yalan söylediğimi anlarsa ne olacak?
Lütfen kocam öğretmenimden önce eve gelmiş olsun. Yoksa ben onunla...
Çıkar onu. Çıkar onu dışarı. Bihari! Bütün evi temizle. Bak, bütün evi kirletti bu. Neredesin? Çabuk gel şuraya.
Geliyorum efendim. Şım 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 şım. Şım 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 şım.
Sana benim üstüme mi yoksa köpeğin üstüne mi uğurlu su serpmen söylendi? Benim toprak sahibi olduğumu unuttun herhalde.
Bay Toprak sahibi. Size de su serpmeliyiz efendim. Çünkü siz de köpeği kucağınıza aldığınız için kirlendiniz.
<laughs>
Bu arada Batuk, köpeği bu eve niçin getirdin sen? Köpek tam bir baş belası. Köpek huzurumu, uykumu ve her şeyimi bozacak şimdi. Acele et ve hemen onu dışarı çıkar.
Ama Anirudh, Bondita'nın öğretmeni bugün gelmeyecek miydi? Ve sen de Bondita'ya evde olacağına söz vermiştin değil mi? Hayır, hayır. Bondita'nın eğitimine engel olamam. Bunu hiç istemem ben. Hem Bondita ve eğitimi senin önceliğin.
Mini, ben senin de sorumluluğunu aldım. Neden benim için en az Bondita kadar önemli olduğunu bir türlü anlamıyorsun sen? Hem zaten öğretmen saat üç civarı gelecekti. Biz ondan önce döneriz Mini. Yani artık herhangi bir bahanen kalmadı. Bana güveniyor musun?
Kendi kendimi köşeye sıkıştırdım.
Batuk, köpeği eve soktuğun için ceza alacaksın sen.
Batu'ya da bana yaptırdığınız gibi değirmende un mu çektireceksiniz?
Hayır Triloçan amca. Değirmende onu yapmam ben.
Sessiz ol. Daha önce değirmende un çektin mi sen? Bu kızların işidir. Hiç mi bir şey bilmiyorsun?
Ama kızlar da erkekler de taş değirmende çekilen unu tüketmiyor mu yani amcacığım? Yerken fark yok da neden hazırlarken fark oluyor?
Yine laf mı yetiştiriyorsun sen?
Tamam, yapmayacağım bir şey. Lütfen beni affedin. Peki o zaman Batuhan'a ne ceza vereceksiniz?
Batuk bugün kahvaltı etmeyecek.
Tüm gün aç mı kalacak efendim?
Amca, kahvaltı verilmeyecek dediğinde acıkmaya başladım bile ben. Midemin gürültüsü trenin raylarda çıkardığı seslere benziyor.
İleride bir anne olacaksın sen de. Bu çok mutlu bir an ama damadın pek mutlu görünmüyor. İkinizin arasında bir şey mi var?
Anne, hiçbir şey anlamıyor. Hamile olamayacağımı söyleyip duruyor. Baksana herkes ne kadar mutlu. Ama o mutlu değil.
Neden? Neden böyle hissediyormuş?
Bebek olabilecek kadar yakınlaşmadığımızı söylüyor bana. Ayrıca bana içinde fotoğraflar olan bir kitap verdi. Böylece hamile olmadığımı anlayacakmışım. Ama fotoğrafları göremedim. Ama anne, belirtileri uyuyor.
Belirtilerin var yani. Ama damadım sana hiç o kadar yakınlaşmadığınızı da söylemiş. Yani böyle bir şey olmamış, öyle mi? Öyle mi diyorsun yani? Bana her şeyi anlatabilirsin. Benden hiçbir şey saklama.
Aslında yakınlaştık ama bebek olabilecek kadar olmadığını diyor.
Ah Tanrım! Lütfen, lütfen şu kıza bir akıl ver. Sampurna, sende hiç mi akıl yok? Eğer aranızda bir şey olmadıysa nasıl bebeğin olabilir? Sen hamile falan değilsin.
Eğer öyle diyorsan şimdi dışarı çıkıp herkese hamile olmadığımı söyleyebilirim.
Hey, bekle bakalım. Hiç kimseye bir şey söyleme. Gerçeği söylersen baban beş keçilik çeyizi istemeye başlar yine. Peki bu keçileri nereden bulacaksın? İki üç ay kadar hamileymiş gibi davranmaya devam etsen, anladın mı? Tamam mı?
Ama anneciğim, nasıl yalan söyleyeceğim? Gerçek elbet ortaya çıkacaktır.
Aa, Debolina. Sundaram seni dışarı çağırıyor. Ee, köye gitmen gerekiyor değil mi? Yani gecikmeyesin diye diyorum ben. Aa, Sampurna, git de babanla görüş istersen.
Seni özleyeceğiz Sampurna. Sana söylediğim her şeyi aklında tut, tamam mı? Onu bir iki aya kadar çözeriz her şeyi. Şimdi gideyim ben.
Surmani bakar mısın? Sampurna'nın ailesi için tatlı hazırladım.
Bunu çok iyi düşünmüşsün. Ayrıca bir şey daha var. Daima ebeyi çağır da Sampurna'yı ve bebeği kontrol etsin ve bize anneyle bebeğin iyi olduğunu söylesin. Ki ben de huzurla uyuyabileyim.
Tam da içimi okudun. Girip Daima Bey'i çağırayım.
<laughs> Ne kadar harika olduğuma bak. Eşyalarını topla Sampurna.
Şimdi de sen bir hata yaptın ve ceza alacaksın.
Ama amca...
Aması maması yok. Neden köpeği buraya getirdin Batuk? Bihari, Bay Toprak sahibine nehir suyuyla banyo yaptır.
Neden ağlıyorsun sen? Ben buradayım ya işte.
Beni daha çok ağlatmak için mi?
Hayır hayır. Açlığını gidermek için. Sana kahvaltımdan birazını vereceğim Batuk.
Buna emin misin?
Evet. Annem bana kimseyi aç bırakmamamız gerektiğini söylerdi hep Batuk.
Evet, sen hep Bondita ile dalga geçerdin, değil mi? Ondan şikayet ederdin. Bak o da seninle yemeğini paylaşıyor. Gelinimiz gerçekten çok kibar biri.
Ne olmuş yani? Ben de kibar biriyim. Benim de büyük bir...
Miden var. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.